Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bel bilakis ateynahum, onlara verdik bil hak. Hak verdik yani bak. Verdik bil hak dediğin getirdik. Hakkı getirdik. Ve innehum, onlar lekazım. Elbette yalan söylüyorlar. Biz onlara işte bunları dedik. Efendim yukarıda saydı. Allah'ın bir olduğunu, efendim yerin göğün hepsinin Allah'a ait olduğunu. Şimdi onlar diyorlar ki evet Allah'ın diyorlar, tasdik ediyorlar ama yalan söylüyorlar diyor. Evet. Mettehazallahu, Allah edinmedi min veledin. Bir çocuk edinmedi Allah Teala. Ve ma kân olmadı mahunla birlikte min ilahin, ilah da olmadı başka. Diyelim ki izen o takdirde eğer efendim Allah'la başka ilahlar da olsaydı lezehebe kulli ilahin, her bir ilah giderdi bima halaka, yarattığıyla birlikte ve le ala bazuhum ala bazın. İlahlar birbiri arasında üstünlük sağlamaya çalışırlardı. Sübhanallah, Allah Teala sübhendir, her türlü eksik sıfatlarda münezzehtir. Ama yesifune, onların vasfına şeylerden Allah münezzehtir demiş. Alimül gaybı, gaybı bilendir ve şehadeti, gizliyi açığı bilendir. Şehadeti görünü de açığı da bilendir. Ve Teala, Allah Teala yüceler yücedir ama yüşrikün, onların şirk koştulan şeylerden yücedir. Diyor ki Allah Teala gizliyi bilen tabi açığı da en iyi bilendir. Evet. Kul de ki Kul de ki Rabbi Rabbim imma türiyenni, eğer bana göstereceksen neyi? Ma yuadune, onların vaat olundukları şeyi, yani azabı bana gösterecek isen efendim Rabbi Rabbim fela tec'alni, beni kılma fi kavmi zalim, zalimler kavminin içinde kılma, yani ben onların içinde olmayayım demiş. Evet. Bu da Peygamberimizin işte bir hadisi var. Diyor ki Peygamberimiz, Allah'ın bir kavmi fitneye düşürmek istediğinde bu belaya uğramadan benim canımı al demiş bak. Onlar bu belaya uğramadan benim canımı al, yani ben onların içinde bulunmayayım diye dua etmiş. Evet. Ve inna biz ala üzerine en nurabbike, sana göstermek üzere nüriyeke özür. Sana efendim ve inna biz ala en nüriyeke, sana göstermek üzere ma naiduhum, onlara vaat ettiğimizi lekadirun, elbette güç yetireniz. Eğer biz dilesek onlara sana vaat ettiğimizi sana gösterebiliriz. O zaman itfa, defet, billeti öyle şey ki hiye aslında güzel şeyleri neyi? Essiyeti kötülüğü. Yani sana kötülükleri yapsalar bile sen onlara iyilik yap. Nahni biz alem biliyoruz bima yesifune. Onların vasfettikleri şeyleri biz anlattıklarını durumlarını biliyoruz. Ve kul de ki Rabbi Rabbim e'uzu bike, ben sana sığınırım. Neden? Min hemezatı şeyatın, şeytanların vesvese dürtüklemesinden, vesvese vermesinden sana sığınırım. Ve e'uzu bike, yine sana sığınırım. Rabbi Rabbim en yahsuruni, benim yanımda hazır olanlardan, o şeytanlardan sana sığınırım demiş. Evet. Peygamberimiz de diyor ki ölüm anında Allah'a sığınır. Bak.
Bazı kötülüklerden Allah'sını ve ölüm anında şeytanın ihvasıyla beni aldatmasından ve tövbe etmeme engel olmasından sana sığınırım ey Rabbim demiş. Tövbe etmeme de engel olması şeytan işte o zaman büyük mücadelesini verecek, evet. Hatta ta ki izâ câe geldikleri zaman ahadum onlardan biri el mevtü. Yani onlardan biri ölüm geldiği zaman gâl der ki Rabbi Rabbim irciuni, beni geri dönder. Yani geri dönüp de efendim ne yapacak? İyi güzel amel yapacak. İşte burada diyor Peygamber diyor ki başınıza işte 7 kişiye gelmeden efendim ne yapın? Tövbe edin. Onlara hazırlık yapın. İşte burada işte ölüm gelmeden tövbe etmeyi de bunların içinde saymış hadis uzun o zaman Mehmet. Lealli umulur ki ben ameli, yani şimdi geri ben dönder de evet lealli ameli belki de ameli derim. Salihan salih amel öyle fîmâ ve amel ki terektü terk ettim. Yani dünyada terk ettiğim salih ameli yaparım. Allah Teala kella hayır. Senin için böyle bir şey dönüş yok. İnneha o kelimetin bir kelimedir ki yani geri dönüş kelimesi ve gayluha senin o söylediğin bir sözdür. Evet. Ve min veraihim ondan arasında vardır. Berzahun bir perde yani geri dönmeler için engel ilâ yevmi basını. Onların tekrar dönememesi için onlarla efendim dünyanın arasında bir engel perde vardır. Dolayısıyla onlar diriltilme gününe kadar geri dönemezler. Evet. Feyza nüfika fissur. Sura üfürüldüğü zaman fela ensabe beynehum. Aralarında artık nesep yoktur. Arka bağlık bağlı kopar. Yevmezugun la yetesâlun. Birbirlerinin hallerinin durumlarını soramazlar. Herkes canı derdine efendim kendi derdine düşer. Kimse kimseden bir şey soramaz diyor. Femen sekulet mevazinuhu. Kimin efendim tartıları ağır gelirse feulâke onlar hümül müflihun. Kurtulanlardır. Onlar kurtulmuşlardır. Ve men haffet mevazinu. Kimin de tartıları eksik gelirse, hafif gelirse feulâke onlar ellezine hasiru enfusehum. İşte nefislerini hüsran uğratan kimseler bunlardır. Fi cehenneme hal. Cehennemde ebedi kalıp o hasreti çekmeye devam edecekler. Telfahu vücuhumun nar. İşte ateş diyor onların yüzlerini yalar. Telfahu diyor ki yalan ateş efendim. Ve hum onlar fiha orada kâlihune sırıtır kalırlar diyor. İşte ateş dudaklarını yaktığı zaman efendim o diyor şey mesela dudakları dişleri böyle açığa çıkar. Affedersin köpeğin dişlerini şey yaptık gibi orada sırıtır kalırlar. Allah muhafaza etsin. Evet. Sadakallahul azim.